Merhabalar, ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanı. Sizde videolarımda anlattığım kaya mezarı, oda mezarlarından böyle canlı sahada görsel olarak sizlere biraz bilgi vermek istedim. Çalışarak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi burada yapacağımız bir şey var. Burada bir koltuk var şu şekilde. Altta burada bir çalışma yapılmış. Tabii şeyimiz fenerimiz olmadığı için şöyle gelelim. Böyle yakınıza da gelin. Şöyle içeriye alabildiğimiz kadar. Tabii kırılmış, dökülmüş bunlar. Videolarımda hep bunu anlatmak istiyorum. Kültürel varlıklarımıza zarar vermeyelim. Bunları yormayalım. Bizden sonraki nesillere inşallah bunları taşıyacağız. Bu arada bu mezarın şurayı da alalım. Şurayı çekelim. Şimdi taşın üzerine çıkacağız. Gel. Şurayı alalım. Ayrıntılarla beraber. Şimdi taşın üzerinde işaretler var. Oraya doğru gidiyoruz beraber. Buranın inşa edilmesiyle hakkında da bilgi vereceğim. Bu konuda da sizlerle paylaşacağız. Şimdi burada ilk darbeyi buradan vurmuşlar. Üstten kırmışlar. Şöyle yakından alabilirsek. Şöyle şu şekilde. Hani mezar, kaya mezarı işaretlerini ararsınız ve Face'te orada burada sorarsınız ya. Böyle canlı size anlatım yapmak istedim. Bunu da aldık mı? Şimdi bunlar tamamı el işçiliği. Çok yakında, yani odanın tavan kalınlığı aşağı yukarı 25 santim falan, 30 santim. Tabii yıllar öncesinde burası açılmış. Doğal güzelliği bozulmuş durumda. Şimdi bu arada şurayı da alalım. Evet. Buradan delik atmışlar. Bir önceki mezar gibi deneme yapmışlar. Acaba kolay mıdır diye. Ama bu o anlamı taşımıyor. Mimari yapısıyla itibariyle. Şurada gene bir tane daha Aynı formatta kaya mezarı daha var. Tabi buralar hep delik atılmış. Boşluğa düşmemiş. Çünkü format farklı. İşlem farklı, medeniyet farklı. O yüzden istenilen şeyi yakalayamamışlar. Burayla ilgili birazdan size geniş bilgi vereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi buraya etrafı gezdik. Size işaretleri, bu kaya mezarlarını ya da oda mezarlarıyla ilgili görsel paylaştık. Şimdi birazdan devam edeceğiz. Buranın devamı var tabii ki. Şimdi burası 3 radyesteziyle aldığım bilgiye göre, yani yaptığım analize göre 3200 sene önce bu mezar, şu az önce görüntülediğimiz mezar 3200 sene önce inşa edilmiş ya da kapatılmış. Yani çok eski bir mezar. Çünkü mimari yapısıyla da böyle. Sadece mezar yapmakta kalmamış. Buraya bir koltuk yapmış. Üstünde seyir yeri yapmış. Buraya baktığınızda karşıda kale var. Orayı da alalım. Hemen sağ tarafımızda. Karşıda kale var. Sol tarafta büyük bir yaşam alanı var. Şimdi bunlar ana kayaya, yani yerli kayaya işlenmiş, oyulmuş, işlem yapılmış mezarlar. Şimdi bu mezarların içinde tabii ki Mecidiye, Hamidiye gibi para aramak mümkün değil. Çünkü 3200 yıl önce inşa edilmiş. Bu videoyu seyreden bilir kişi arkadaşlarım da varsa onlar da görürler zaten taşın eskimesinden, yıpranmasından. Ben ama radyesteziyle yapmış olduğum analizde 3200 sene önce bu oda mezarı yapılmış. Tabii yıllar önce de burası patlatılmış, bozulmuş, tahrip edilmiş. Ben hep bunu anlatmak istiyorum. Bunları bozmayalım. Bunlar bizim kültürel varlıklarımız. Bizden sonraki nesillere mimari yapı da o alanda olsa, medeniyetler araştırması alanda da olsa bize ışık tutacaktır. Gelecekteki yapacağımız işlerde bize mutlaka faydası olacaktır. Ama böyle bozarsak, kırarsak, işaretleri yok edersek biz bunlardan faydalanamayacağız. Dünyada olmayan medeni ve kültürel varlıklar bizde var. İnsanların doğduğu yer buralar. Medeniyetin ilk resmi medeniyet devlet olarak kurulduğu yerler bölgedeyiz. Yani aslında çok büyük miraslarımız var fakat bunu bir türlü aktif hale getiremiyoruz. İnşallah bundan sonra benim videolarımda seyrederek, dinleyerek inşallah katkı olmaya çalışırız. %1 de olsa bir katkı olabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bu tür taşların oda mezarı olup olmadığını nasıl anlarız? Şimdi mutlaka bir cephe olması gerekiyor. Yani şöyle bir cephesi olması gerekiyor. Tabii bunu fazladan yapmış. Çünkü bu herhalde zenginmiş ki şunu fazladan yapmış, üstünü tıraşlamış. Hemen üstünde bir çıkıntı daha var. Yani aslında mezar olduğunu böyle doğa bilgisi olan, tabiatla iç içe olan insanlar bunu anlayabilirler.
Bundan sonraki videomuzda da inşallah bir tane daha bundan bu bölgede varmış. Ona da bakacağız. Aslında bu bölge bu şekilde, bu mezarlardan çok var. Bölgede açılmamış, tespit edilememiş. Şimdi delik atmışlar, dışarısından delik atmış. Efendim oradan bir kırma yapmış, farklı yerinden kırmış. Halbuki onun yerine resmi belgeli çalışmış olsaydı bize de yardımcı olacaktır mutlaka. Çünkü onların bilgi birikimleri bizden daha farklı. Akademik olarak bir çalışma yapılsaydı izinle kaçak göçek çalışmaya gerek kalmayacaktı. Bir sonraki kaya mezarında buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.